Selamun aleyküm dostlar, şerefi kardeşlerim, sizler istediniz. Cafer kardeşiniz, can dostlar, tekrardan dedenin yeni oyunu olan X-Max'te. Herkese iyi seyirler olsun. Umarım keyif alacağınız bir video olur dostlar. Haydi bakalım. Bu arada sizlerden ufak bir ricam olacak. 2 saniyenizi ayırıp videoya bir beğeni tuşuna basabilirseniz çok ama çok mutlu olurum. Sağ olun, var olun şimdiden. Bak bir tane üçüm kaçtı, bir üçüm geri geldi. Güzel de bir kum saati kombosu derler bizim oralarda. Olur. <laughs> 6x'imiz var. Yakaladı kırmızı tek. Kırmızı bir tane eksik. Güzelsin oğlum, güzel patladı. 10 tane birden patladı bu arada. Olur olur. Yüzük. Bir tane de uzatma. Ulan ilk elden yoksa money back mi alacağız? Hayır olsun dedeciğim. Güzel bir tane 11x'imiz var. En kötü beyler bakın. En kötü buradan money back'i almamız lazım. Çünkü tam 11x ve 11.000 TL gibi de bir miktarda para ödemiş beyler. Bizim bu oyunu kurtarabiliyor olmamız lazım ya. Bizim buradan biraz da olsa para alabiliyor olmamız şart. Da nerede o günler ya? Anasını satayım. Gene zarar ettirmek için var ya. <laughs> Lanetin oğlu dede ya. Çok güzel X attın da hepsi çöp oldu, çöp. Kırmızı belki lan. Gelmedi ki, kupa 7'de bıraktı kupayı be. Okey okey, sıkıntı yok. 3000 lira zarar ama çok güzel de X topladığımız için ben artık problem yokmuş gibi varsayıyorum. Haydi bakalım. Bu arada sevgili arkadaşlar bakın sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Can dostlar şu anda totalde 13 tane sitede sizlere özel deneme bonusları var. Bu deneme bonuslarında arkadaşlar herhangi bir yatırım şartı olmadığı gibi çevrimleri de sizlere özel inanılmaz düşük. Google Chrome'a veya Safari'ye caferiniz3.com yazdıktan hemen sonra karşınıza zaten tüm deneme bonusu veren siteler çıkacak. Oradan deneme bonuslarınızı alabilirsiniz. Haberiniz olsun dostlarım. Yakaladı. Güzel yakaladı ha. Burada bir mor var gibi, mor var. Olur. Yani sevgili arkadaşlar bakın bu deneme bonuslarınızı halen de almadıysanız gerçekten artık almanız şart oldu. Çünkü niye? Birincisi <clears throat> yatırım kesinlikle yapmıyorsunuz. İkincisi çevrimlere özel, çevrimler sizlere özel inanılmaz düşük. Bir girin derim Google Chrome'a veya Safari'ye, telefondan bilgisayardan artık aklınıza ne geliyorsa oraya bir caferiniz3.com yazın. Zaten tüm deneme bonusu veren siteler karşınıza çıkacak can dostlarım. Girin oralardan deneme bonuslarınızı alın.
Ama bak bu sefer de gene yüksek X topladım. Ben gene zarar ediyorum. Bu kadarı olmaz. Bu kadarı fazla. Kırmızı, kırmızı sarı. Sarı geldiyse oğlum bir tane kırmızı eksik. Haydi lan. X de geldi. Kırmızısı da geldi. Çok güzel. 3. Aa, kum saati 2 eksik. Ay, büyük oturdu. Line'ını yaptı, line'ını. Teşekkürler kum saati. 16 18 x'e 6000 lira beyler. Güzel para, güzel para. Harca harca. Çoğalt Cafer'im bu kasayı. Yüksel. Güzel. Yani merdivene elimizden geldiğince devam edeceğiz. Parayı bulmaya çalışacağız bakalım. Sarı. Ulan oğlum var ya, oyun nasıl açık, nasıl açık, dur. Hedefin yarısına kadar geldik. Bence 20 binde bir keramet olduğuna inandım. Kendimi mi kandırıyorum bilmiyorum. <laughs> Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Gene bir aynı rakamdan almak istedim ama umarım mutlu son olur. 3 kaçtı? Burada mısın? 6 kaçtı, hadi lan. Ya dede sen de bir kere ödeyip ikinci roundda bizim yüzümüze hemen tükürme be. Sana zahmet be oğlum. Bizim paralar gelsin be dedeciğim. 7 tane kum saati falan var abi. İnanılmaz ya. Güzelsin ters üçgen. Bir de bir X gelsin. Burada sen biliyorum. Yüzük bir tane eksik. Yüzük de gelir oğlum. Getirir. Aa. Gelmedi ya lan. Neyse. Daha 7 spinimiz var. Problem yok. 3. O ters üçgen çok zor. Bize de çok zor dediğimiz yerden geliyor lan. Ama kol kalkmıyor bu sefer de. Sıkıntı. Direkt 24 bine biz bir oturalım. Bir 24 binden bir bakalım. Zaten bir 10x'i de kaçırdık. Bu daha bu rakamı biz yedik bitirdik belli ki 100 bin lira alalaktan. Tık. Tamam abi olur, problem yok. Direkt 24 bine geçelim. İki tık arttırmış oluruz bu sebeple de hem. Bu arada bu 24 binin üstüne eğer ödemezse bir tane daha aynı 24'ten alacağız. Eğer o da aynı bize tepki gösterirse kasada ne varsa hepsini basacağız. Paranın altında kalacağımıza inanıyorum bu şekilde ama bakacağız.
Bu arada sevgili arkadaşlar bakın sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu anda saatim tam 10'a çeyrek kaldı. Yani da kardeşim 9.45, anladın mı? Saatim 9.45 ise ben nereden oynuyorum? Sen bunu da merak ediyorsun. Saati merak ettiğin gibi benim de nereden oynadığımı merak ediyorsun biliyorum. Can dostum ben Dahi'den oynamaktayım şu anda. Zaten globalde nadir VIP adreslerden bir tanesi. Bakın sınırsız çekim imkanı ve günün 24 saatinde maksimum ama maksimum çekimlerinizin 5 dakika süreceği nadir VIP adreslerden bir tanesi can dostlarım. Elinize telefonunuzu alın, Google Chrome'u veya Safari'yi açın. Oraya caferiniz3.com yazdıktan hemen sonra aşağıdan Dahi'nin linkine ulaşabilir. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Benim bundan önceki kanalımda da zaten hepsinde dede videosu var. Hepsinde de dedede Dahi'de oynamıştım var. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Girip Dahi'yi denememek için neyi bekliyorsunuz tam olarak acaba? Ben de onu merak ediyorum can dostlarım. Son 5. Oğlum çok güzel oturdu lan kupa. La X gelsin direkt ya. Burada işte bak burası. Hafif bir money back. Abi yok. 8 kaçtı bir de üstüne üstlük. Son yani sürekli 10 tane kupa patlıyor fakat bize bir artısı yok gibi duruyor bu işin. Açıkçası money back'i biraz unuttuk gibime geliyor ama bir tane daha bir 400-500 liralık tumble yakalayabilirsek bu iş olur gibi. 7 tane sarı vardı olduğu için gene zarar ettik ama dediğim gibi sözümde duracağım. Bir tane daha 24 binlik alacağım. Ödemezse en kötü 120 bin TL'lik bir satın alım geliyor. Kendinizi hazırlayın. Bu görecekleriniz filmlerde bile yok. Sadece burada var. Bilginize. Yakalar. Güzelsin. 9 tane yüzük lan. Tamam, güzel bir X'e başladık. Ya burada bunu yakalamam lazım. Abi 5'i kesinlikle getirmemiz lazımdı bu arada ya. Ters üçgen. Güzel. Ha babacım bize bir X ver be sana zahmet. Bir de bir X ver. Güzelsin lan. Güzel yakaladık X'i. 8 iyidir. İşte şimdi güzel güzel sembollerin patlama zamanı arkadaşlar. Patlamazsa zarar. Patlarsa kar yazar. 7 tane ters üçgen var. Bir tane indiremiyoruz ya. Güzelsin. Kum saatim bir tane eksik. Kum saatim. Yapma be oğlum be. İnanılmaz kötü gidiyor şu an. Bizim için işler... Abi ne oldu? Nasıl kaçırdın o yüzü ya? Nasıl kaçırdın? Ne yaptın? Bir tane müdahale edeyim dedim ya. Bir tane müdahale lan, bir tane. Ya bari buraya geleydin. Oğlum 24 bin liralık oyunsun ya.
Ya inanılmaz, yemin ediyorum inanılmaz. Bir de bu 100x atıyor ya, devamında niye hiçbir şey gelmiyor babacım, niye ya? Çok el üst üste zarar ettirdik artık yani gerçekten karımızı alıp bu oyundan çıkmak istiyorum şu anda ya. İyi savaş verdik, artık paramı geri alayım lütfen. Güzel bir kar yazar mısın dedeciğim? Hadi kolun kalktı. Başladık X'le. Kaçırdık. Hadi burada aldın götürdün. Burada aldın götürdün artık. Güzel 5. Bir sarı marı bir şey inerse belki bir yüksek 7 oldu. 5 tane sarı var bu arada, işler çok kötü. 9x. Sarı tek bu arada, sarı tek. Sarıyı patlatamadık. Belki bir tane daha X alırdık ama problem yok. 9x'imiz var. Gönlümüzü ferah tutuyoruz o kaçan 100x'in hatırına. Şimdi para babası olma vakti lan. 11x olduk. Yürüt lan beni dede. Yürüt lan beni dede. Sana zahmet lan. Hadi bakalım. İki skater bir de uzatırsa, bir de uzatırsa çok güzel olur. Bir tane de uzatma. X de geldi. Güzel, tamam, X aldık en azından. Yapacak bir şey yok. 13x güzel bir tumble'a oyunun fişini çekeriz. Bu aldığım riski biliyorum. Belki size mantıksız gelebilir ama 4 el üst üste money back bile alamadık. O yüzden beyler. 6 yakaladı. 19x. Çok güzelsin mor. 2 tane kırmızı eksik var mı tepelerden? Gelmedi ya. Baba tumble yapamıyoruz ama. Neyse daha 8 spin var en azından. Sürekli gönlümüzü ferah tutmaya çalışıyoruz ya oyunda. Kendimizi mi kandırıyoruz? 50x kaçtı bu sefer de be dede. Ne yapıyorsun ya? 50x kaçtı. 15 bin lira tumble var ya. 12 tane line oluyor lan oyunda. Şuraya 50x atsan zaten kasa uçacak gidecek be adam. Zaten kasa iyice uçup gidecek ya. Allah belanı vermesin lan. 60x'e şuraya çarpsam var ya. Ya güzel kar, güzel kar da kardeşim çok daha fazlasını alabilecek potansiyele sahip bir oyun oynuyoruz ya biz şu anda. Bir tane 100 kaçırdı, peşine 50x kaçırdı ya. Daha nasıl devam edeceğim abi? Çok güzel ekran. 23x var. Allah Allah ya. Son iki spin abi. Güzel, güzel, güzel. Yapacak bir şey yok ama gene de güzel anasını satayım ya. Ne diyeceksin ki abi, ne diyeceksin? Bir tane 57 bin alalım, 400 bin lira limitimiz olsun can dostlar. Abi çok sinirlendim, inanılmaz. Yani tamam, deminki 100x çok doğaldı normalde. Son iki spin zaten bir bok ödemez dedim. Eyvallah. Da kardeşim 120 bin lira da koyun. Hemen peşinde de 15 bin lira tumble yapıyorsun ya. Bir tane 5 yani 50x oraya atsana babam ya. Neyse. Biz karımızı yaptık, karımıza bakalım. Demek ki çok daha fazlasında bir hakkımız yokmuş, bir gözümüz yokmuş. Canı sağ olsun, ne yapalım babacığım. Karımıza bakalım. Bu arada sevgili arkadaşlar bakın ben Dahi'den oynuyorum. Caferiniz3.com sitesinden aşağıdan Dahi'nin linkine ulaşabilirsiniz. Zaten onu söylemiştim. Ayrıca de ben yatırım yapamıyorum kardeşim ama bana güzel bir para, böyle bir şans parası lazım diyorsanız da Bakın yatırım yapmanıza kesinlikle ama kesinlikle gerek yok. Ve arkadaşlar can dostlar, çevrimi tamamladığınız gibi totalde 13 tane siteden ayrı ayrı, bakın altını çiziyorum, 13 siteden ayrı ayrı 500 TL kadar nakit cash parayı hesabınıza çekebilirsiniz can dostlarım. Haberiniz olsun. Lütfen bu video bittikten sonra veya hemen şimdi bir caferiniz3.com sitesine girin. İlla ki almadığınız bir deneme bonusu kalmıştır. Girin oradan deneme bonusunuzu alın. Caferiniz3.com'da sizleri bekleyen inanılmaz büyük deneme bonusları var oğlum. 6200, 6500, bir tane daha bir 20x yok muydu? Canını yerim, canını yerim. <laughs> Oh, paralandık, paralandık. Bu gece de paralandık. Güzel. Olur babacığım. Olur canımın içi. Olur. 8 kaçtı. Dediğim gibi arkadaşlar tüm deneme bonusları caferiniz3.com sitesine. Yani kesinlikle tavsiye etmemdeki ana sebep şu. Kesinlikle yatırım yapmanıza gerek yok. Ve bakın çevrimi tamamladığınız gibi arkadaşlar 500 TL kadar nakit cash para çekiyorsunuz. Ve ben kasamı 500'e sabitliyorum. Demin 400 bin bana yetiyordu. Şimdi 500 bin yetiyor dostlarım. Son bir alımımı yaptım büyük ihtimal. Eğer ama bu oyunda kar yazarsa birkaç kere daha belki alırız. Tabi bazılarınız içinizden şey diyor olabilirsiniz. Ulan yükseltsen paranın altında kalacaksın ama o işler öyle olmuyor beyler. Bilinçli oyuncu böyle oynar bu oyunu. Siz rahat olun, bana bırakın. Eğer kendinize bir taktik belirlemek istiyorsanız açarsınız bu videoda videolarını izlersiniz. Bu tonda oynarsanız her zaman bir tık daha kar etme olasılığınız daha yüksektir. Makineye ne kadar yüksek verirseniz makine sizi o kadar öpmek ister. O 50x'leri gösterir ama hiçbir zaman vermez. 4 geldi. Kaçırdı. 8x'imiz var bu arada. Yani 9 spin daha var. Bir 7 daha var. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Dedeciğim benim dedeciğim. Bir tane müdahale ettim. Bu sefer 50x'i getiremedim. Pardon, 100x'i getiremedim. 50 zaten kendi kendine gelmişti nankörün. Oğlum bak oyun gitme diyor da gideceğim. Ben biliyorum ben başıma ne gelecek. Oğlum dede. Şöyle bir 24 bin lira daha falan, ne bileyim 34 bin 44 bin o civarlarda. Kum saati misin be oğlum, 30x. Yeşil de geldi. Yüzük bir tane eksik. Beyler dahi fena açık. Dahi fena açık. Hemen hemen hemen. Hemen dedeyi denemeniz lazım. Çabuk dedenin şapkalı versiyonunu caferiniz3.com sitesine gidiyorsunuz. Aşağıda dahinin linki var. Çabuk gidin deneyin. Bak paranın altında kalma günü belli. Ben bu kadar kazanıyorsam sizleri düşünemiyorum bile.
Son 2. Kırmızısı geldi. Ananı satayım, 4 tane taçlan sarı. Ulan sarı. 2. Son spin. Abi 30x var. Bir tane daha var mısın? Buradasın dedeciğim. Mumdan çıkmış yangın. Güzel güzel güzel. Bir tane daha alımı hak etti. Bir tane daha. İyi para, iyi para. Bu sefer de bir 1000x görelim lan. Bak bir 100 kaçırdın, bir 50x kaçırdın. Daha yapabileceğin hiçbir şey kalmadı elinde ya. Artık paramı ödemen lazım. Kupada geldi oğlum. 1000 lira tumble var. Bir x. Güzel. İyisin. Ters üçgen gelir mi buraya? Çünkü bir tane eksik. Aferin ama nerede benim o x'lerim be? Gelmeyince gelmiyor babacığım. Mor. Çok güzel ekran biliyor musunuz? Bak kupa üstü ters üçgen combo. Seyret, seyret, seyret. Daha ters üçgen gelecek burada. Gelmedi lan. Ama daha son 8 spinim var. İlla ki ben onu bulur getiririm. Kupa 2. Son 5 spin. Son 2, son 2 buradasın. Buradasın. Abi yüzükler müzükler hepsi blok. Beyler oyun benim için bitti. Ben size söyleyeyim. Ben aldım karımı, yeterli. Bu saatten sonrası kasayı bitirmeye oynar. Güzel. Yine güzel bir kar be babacığım. Böyle güzel karların hastasıyız. Dostlarım buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Sağ olun, var olun. Eyvallah.